Dostlar selam, bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün yine Neon'la yargıda attığımız iki rank maçıyla sizlerleyim. Sezon bitmeden önce böyle Immo 4 liginde, hatta Radiant ligi diyebiliriz. Çünkü karşıya Radiant da geliyor zaten. İki tane rank maçından oluşan güzel bir videoyla sizlerleyim bugün yine. Hemen başlamak istiyorum dostlar. Başlamadan önce atacağınız like'lar çok çok önemli. Bak abi şu herkes bir like'a videonun başında bassa var ya baba, mükemmel olacak bizim için. Çünkü gerçekten çok büyük destek vermiş oluyorsunuz. Aynı zamanda son olarak şunu hatırlatmak istiyorum dostlar. Bildirimlerinizin tümü açık mı? Gerçekten bu da benim için önemli. Yani bildirimleri o zil tuşundan kontrol edip tümü olarak açarsanız çok mutlu olurum. Video yayınlanır yayınlanmaz tümü yaptığınız zaman size bildirim geliyor ve hemen videoya etkileşim verirsek direkt YouTube videoyu öneriyor. Bu da çok büyük bir destek olarak bana geri dönüyor dostlar. O zaman hemen başlayalım diyorum. Bu arada bu maçları ben artık yayınlarda çıkartıyorum. Güzel güzel böyle hem sohbet muhabbet oluyor hem de video çıkarmış oluruz. Yayınları kaçırmamak için TikTok'tan takip edebilirsiniz. Açıklamada TikTok var zaten diyorum. Hızlı bir şekilde o zaman rank maçıyla sizleri baş başa bırakıyorum.
找到间谍了，发现敌人，上上上！
Döndü mü lan?
别眨眼了，先走一步，先走一步，剩下三个，还剩一名敌人。
Tamam güzel. Bunlar B'ye oynar mı ya?
别闪了，
Ben yine şu hamama bakayım da. Rank Immo 3.
先走一步，先走一步，别闪了，别闪了，滚开！先走一步，还剩一名敌人，三个，小场面而已。别闪了你们！
Var ya arkadaşlar, dün geceden beri oyun oynayamıyorum.
站好了，
Yani gözüm görmüyor falan, tamam mı? Gözüm görmüyor benim bazı saatlerde. Göz sorunum var. İkidir bela atacaktım bu arada, kaçtı. O yüzden dün geceden beri böyle deli gibi oyun oynamak istiyorum.
别闪了，
Şu an onun acısını çıkartıyorum. Yani bayağı şov yapacağız bu yayın, haberiniz olsun. Dostlarım videoyu bölüyorum. Valorant Mobile'de pinginizi düşürmek istiyorsanız sizlere hemen GearUp'tan bahsedeceğim kısaca. Uygulamayı Google Play ve Apple Store üzerinden kolayca indirebiliyorsunuz dostlar. Buradan direkt bir şekilde Valorant hızlandıracağım. Oyunu başlatacağım ve rank maçına gireceğim. Sizler de MS'in ne kadar düşük olduğunu göreceksiniz zaten. Hemen Valorant'ımızı buradan bir hızlandıralım. Şu anda oyun başlatılıyor.
Oluyor bak.
Geldik. Direkt bak MS aşağıda odaklanın abi. Direkt MS'e odaklanın. Bak 121. Bak 125, 121 şu anda. Hani daha 130'u hiç görmedi. Full beyaz yanıyor şu aşağısı. Siz de pinginizi düşürmek istiyorsanız dostlar açıklamaya ve yorumlara bıraktığım linkten GearUp'u indirebilirsiniz. O zaman videoya kaldığımız yerden devam edelim.
先走一步，先走一步，小心此处，
Hayır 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 hayır.
别闪了。
Aa! Ama canım varken o piki atmamalıydım canım azken. Çünkü benim şu an MS'im olduğu için. Abi bak çok 7'ye 1 nazar değdi ama halledeceğim.
Nerede oğlum bunlar? Oo, Cypher burada.
找到间谍了！上上上！
Ses verdim ya.
上上上！绝了！
Nerede oğlum bu adamlar?
爆能器落在 B 区，剩余30秒，还剩
Nice. Oğlum çok iyiyiz lan. Baba 10'a 1 gidiyorum. Mükemmel şu an. Para mı yatırdın abi oyuna? Para yatırmadım ama bir tane Çin'den hesap aldık hocam. Onu da söyleyeyim. Beytu bugün dün gece bir tane Çinliyle konuştu. Hesabını aldı. Onun hesabına da girebilirim.
得闪了！
Cypher yine önümde bir yerde büyük ihtimal. Cypher nerede lan?
上上上！先走一步。
Oğlum Beyleman yatıyor ha.
守方获胜。
Save'liyor silahını. Kasım 25 olayı gerçek değil.
先走一步。发现敌人，干掉了。上上上！得闪了！上上上！先找到间谍了。
Bu Sage saçma saçma yerlere pusuyordu ha.
先走一步。
Tamam güzel.
得闪了！发现敌人，上上上！
Abi benim hatam ya. Çok geç vurdum adamı. Oyun PUBG'ye geçecek global açıkçası. Arkadaşlar PUBG Mobile Battle Royale bir oyun. 5v5 bir rekabetçi oyun olduğu için hani PUBG'yi geçse bile PUBG ile yarışabilecek bir oyun değil. Battle Royale değil çünkü bu oyun. O yüzden çok kapıştırmayın PUBG ile. Hocam 14'e 2'ye gidiyoruz bu arada. Güzel.
得闪了！找到间谍了！得闪了！上上上！先走一步，先走一步。
Lan arkamdaymış. Korktum. Çözüyor lan, vur lan.
最后一人，还剩一名。
Nice. Vur lan şunu. Ay ben senin. 8-0 bitecekti ya. Abi hep böyle oluyor ha. 8 illa bir adamlar bir iki sayı alacak. Bir iki round alacak.
上上，这边，吃我这招！算你识相，小心。
此处，被闪了，找到间谍了，上上！
爆能器已部署。
先走一步，
Lan.
这下三个了。
Bela gelecek.
还剩一名敌人。
Lan belamızı var ya, 5 kere bela çaldınız ya. Bitir lan şu oyunu Allah rızası için. Cihaz K40 Gaming. Nice hocam, güzel. Kaç verdi? 18. Biz kaça kaç gitmişiz lan? 18'e 5 gayet iyi. Dostlarım, ikinci maçın yayın kaydını direkt TikTok'tan aldığım için ufak bir kalite sorunu var ama bu maç da bayağı iyi. O yüzden koydum bunu da. Devam ediyoruz hızlı bir şekilde.
已部署。
Ne oluyor lan? Oyunum dondu ama gördünüz mü nasıl donduğunu?
爆能器拆掉，上上上！
Tamam, güzel.
守方获胜。
Tamam, A giriyorlar.
爆能器已部署。
在 A 消灭，别闪了！上上上！先走一步，浴血再战，先走矢志不移。
Nasıl ölmedi lan? Ha, öldü. Diğeri vurmuş beni.
别闪了！
Tamam, yine A giriyorlar.
爆能器落在 A 区。
闪了！先走一步。上你！上上上！
Tamam, B'ye gidiyorlar.
先走一步。视野，
还剩一名敌人。
小心此处！上上上！
下一个是谁？
Oğlum arkaya ışınlandı adam. Arda eyvallah takip için.
得闪了！
爆能器落在 B 区。
先走一步。倒计时开始。夜路已灭，别挡我的路！小心脑袋！
还剩一名敌人。
Geliyor, arada geliyor ya. Arada bize de denk geliyor. Kaç kişisiniz oğlum? 105 vurmuşum.
解封！先走一步。
爆能器已部署，
Aa!
还剩一名敌。攻
蒙蔽他们，部署警报器，上上上，一个不留。别灭，吃我这招！
Oğlum heal lazım lan.
先走一步，别闪了！
Nice.
攻方获胜。
Oğlum heal'ım yok ya.
吃我这招！
Canım yok ya.
守方获胜。
İndirmek
爆能器已部署。
别闪了！
öldü diye bıraktım ya.
浴血再战，
Emir hoş geldiniz. Tamamdır Mustafa'cığım.
还剩一名敌人。
Aldık lan. Güzel. Nice. Evet dostlarım, videomuz buraya kadardı. Videonun başında da hatırlattığım gibi artık böyle yayınlarda videoları çıkartıyorum, çekiyorum. Çok daha güzel oluyor çünkü hem chatte sohbet muhabbet ediyorum. Da aynı zamanda videoyu çıkarmış oluyorum. Bu arada 2 gün sonra, hatta 2 gün değil, siz bunu 18'inde izliyorsunuz. Bir 3 gün sonra kardeşim sezon yenileniyor ve gece 5'te direkt ben ranka oturmayı düşünüyorum. Gerçekten bir 24 saat 48 saat içinde bu sefer Radiant olmak istiyorum abi. Yine 2 gün uykusuz kalacağım. 48 saat challenge'ımız vardı ya bizim, uyumamıştık. Yine onu yapacağım. Yani dayanabilir miyim bilmiyorum. Geçen sefer çok fazla beni dengemi bozmuştu. Uyku düzenimi mahvetmişti. Ama deneyeceğim kardeşim. Sizlere de yani YouTube için bu içeriğe değer diye düşünüyorum. O Radiant olursak Çin sürümünde gerçekten bizim için manevi değeri büyük olur abi harbiden. Yani buraya da video olarak atarsam ekstra çok daha güzel olacak. Yani deneyeceğiz, inşallah yapabiliriz. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum dostlar. Video fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın bu arada. Beğendiğim bir içerik olursa alıp videosunu çekeceğim. O yüzden yorumlarınızı yazın. Ben hepsini zaten tek tek okuyorum. Allah'a emanetsiniz dostlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.
Go, hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just